Herkese yeniden merhabalar sevgili fotoğraf dostları. Bildiğiniz gibi sokak fotoğrafçılığı üzerine konuşuyoruz. Bu bölümümüzde de yine sokak fotoğrafçılığı hakkında konuşacağız. Bu bölümde ayrıca sokak fotoğrafçısının sokağa çıktığında neleri aradığını somut örneklerle anlatmaya çalışacağım. Evet, hep söylediğimiz gibi sokak fotoğrafçılığı sürprizlerle doludur. Evet, çünkü yaşam üzerimizden akıp gidiyor, zaman akıp gidiyor ama biz anı dondurma peşindeyiz, hikayeler yakalamak peşindeyiz. Onun için sokakta olacağız ama sokağa çıktığımız zaman neleri takip edeceğiz, nelerle karşılaşacağımızı hesap ederek nerelerde duracağız? İşte bunlar hakkında ipuçlarını yaptığım çekimler eşliğinde, yani tecrübelerimi aktararak sizlere de bunları göstermeye çalışacağım. Evet, sokak fotoğrafçılığı tesadüflere bağlı bir fotoğrafçılık türü değildir asla. Çünkü siz aradığınızı bilirseniz o zaman bulma şansınız daha da yüksektir. Ama şunu da söyleyelim. Şimdi bunca seneden sonra ben her sokağa çıktığımda, her fotoğraf çekimine çıktığımda, eve döndüğümde dolu dolu böyle harika karelerle dönebiliyor muyum? Tabii ki hayır. Çünkü bu da sizin biraz hem şansınıza hem de günün koşullarına göre değişen şeylerdir. Aynı zamanda sizin o günkü psikolojik durumunuza bile bağlı olabilir. Bundan asla vazgeçmemek ve fotoğrafa ne kadar zaman ayırabiliyorsanız o kadar sokakta olmak ve fotoğraf çekmek sizin için en faydalı yöntem olacaktır. Fotoğrafçı öncelikle gününü iyi planlaması lazım. Evet, günümüzün en büyük problemi bildiğiniz gibi fotoğrafa ya da herhangi bir hobiye fazla vakit ayıramamak. Çünkü iş hayatının içinde bildiğiniz gibi çok fazla meşguliyet var. Belki haftada bir gün fotoğraf çekimine zaman ayırıyor olabilirsiniz. O zaman da işte o bir günü çok iyi değerlendirmeniz lazım. Bunun için de bir zaman çizelgesi kendinize adeta hazırlamanız lazım. Ama öncelikle fotoğrafçı mutlaka güne erken başlamalıdır. Balıkçı gibidir çünkü fotoğrafçı. Balıkçılar da bildiğiniz gibi sabah erkenden gidip oltalarını atarlar, daha sonra balıkları toplarlar. Ama daha önce söylediğim gibi balıkçının da mesela hemen oltayı attığında dolu dolu balıkları çekme ihtimali var mı? Yok. O da biraz şans işi. İşte bizimki de böyle ama yola erken çıkmak, fotoğrafçılık için yolda olmak en azından bu işin en güzel başlangıç.
Ben bir gün böyle bir plan yapıp herhangi bir mekan belirleyip sokağa çıktığım zaman, hemen kapının dışına çıktığım zaman tabii ki ilk baktığım şey ışığın durumu. O gün hava nasıl? Yani parlak bir gün ışığı var mı? Bulutlar var mı? Yoksa bulutlu, kasvetli, kapalı bir hava mı? İşte zaten sizin psikolojiniz de otomatik olarak havaya bağlı olarak değişiyor. Eğer böyle kapalı, gri, kasvetli bir hava varsa zaten sizin yansıtmanız gereken fotoğraflarınızda da bu kasveti izleyiciye aktarmak, yani daha dramatik sahneler yakalamak, biraz daha belki bulutları ön plana çıkartıcı bazı teknikler uygulamak gibi şeylerdir. Şimdi bu ışığı kontrol ettik. Ondan sonra makine ayarlarımı düşünmeye başlıyorum. Çünkü eğer çekim yapmaya gittiğim ortamda bunları ayarlamak için vakit kaybedersem ben hem zamanımı etkin kullanmış olmam, aynı zamanda da bazı sahnelere kaçırabilirim. Şimdi bulutlu bir günde kapalı bir havada benim bilmem gereken şey şu: ışık az olacak, yani parlaklık biraz düşük olacak. Bunun için de eğer hareketler de olacaksa, ki sokak fotoğrafçılığında biz akan hayatı dondurma peşindeyiz, biraz yüksek enstantaneler kullanmam gerektiğini biliyorum. Onun için makinamı S modu ya da TV modu dediğimiz enstantane önceliğinde kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi burada insan hareketlerinin 500 enstantanenin altında donmayacağını da gayet iyi biliyorum. Makinamı 500 ya da 1000 enstantane arasında ayarlayıp bakıyorum. Eğer diyaframım 2.8, 1.8 gibi ise, yani lensim buna müsaade ediyorsa o zaman işim kolay. Neden? ISO'ya fazla yüklenmem. Ama yok, 3.5 diyaframlı bir lense sahipseniz o zaman ISO'nuzu 800'lere kadar çıkartacağınızı burada bilmeniz lazım. Sokaklarda benim ilk aradığım şey ışık demiştim. Nasıl bir ışık arıyorum peki? Aslında ben parçalı ışık arıyorum. Ne demek bu? Bazı sokaklarda işte bir yerden süzme dediğimiz ya da flet dediğimiz bir ışık geliyor. Orta noktası aydınlanmış, diğer yerler karanlıkta kalmış. Mesela burası benim için çok ideal bir çalışma ortamı. Bunun için burada ben diyafram önceliğini daha çok tercih ediyorum. Çünkü pozlamamı kontrol etmemin asıl formülü diyaframla alakalı. Ortalama diyaframların bir tık üstünde. Mesela 8 diyaframın bir tık üstü 11 diyaframlarda başlıyorum çekim yapmaya. Çünkü bu parlayan alanların biraz daha doğru pozlanması, siyah alanların biraz daha gölge kalması o dramatik etkileri benim için daha fazla veriyor. Onun için 11 diyaframlarda çalışıyorum. Ama burada insan öğeleri ya da hızlı hareket eden şeyler varsa enstantanemin de 125'in altına düşmemesine dikkat ediyorum. Çünkü kararsız enstantaneler, hareket ne donmuş ne flu, bunlar bizim işimizi çok görmüyor. Böyle sokaklar, ara sokaklar dediğimiz yerler işte bu ışık durumları için yeterli.
Akşamüstü saatleri aslında bunlar için daha faydalı ama günün her saatinde biz fotoğrafa çıkmış olabiliriz. Onun için mesela yüksek binaların yanında böyle alçak binalar varsa burada da o flat ışıklar oluşabiliyor. En parlak gün ışığının olduğu saatlerde bile olabiliyor. Ama böyle bir gün ışığı yoksa, yani her taraf gri, bulutlu bir hava varsa da o zaman ben alanları değiştiriyorum. Yani karanlığı ve aydınlığı birleştiren noktalar arıyorum. İşte bunlar alt geçitler olabilir ya da böyle bazı üst geçitlerde de vardır bu ya da tünellerde vardır. Böyle mekanlara gitmeye çalışıyorum. Çünkü orada kontrast kendiliğinden vardır. Daha önceki konularda da anlattığım gibi kontrast bizim için çok önemli. Çünkü yaptığımız bütün çalışmaları biz aslında insan gözünü etkilemek için yapıyoruz. İlk etapta insan gözünü etkileyen şey de fotoğraftaki kontrasttır. Yani aydınlıkla karanlık arasındaki zıtlıktır. Peki sokaklarda ben insan öğesi arıyor muyum? Aslında benim aradığım şey tamamen sadece bir insan öğesi değil. Çünkü ben insanlara odaklanmıyorum. Çünkü ben çevresel işlerle uğraşıyorum daha çok. Yani bir semtin fotoğraflarını çekmeye çalışıyorum. Mesela oradaki yaşamı anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki burada insan öğesi bize şekil olarak lazım. Yani biz onu bir kompozisyon öğesi olarak kullanıyoruz. Onun için de ben daha çok insanları silüet ya da daha küçük ebatlı, yani kimlikleri belli olmayacak şekilde arkadan gibi görmeye çalışıyorum. Bu planlar hem insanları rahatsız etmiyor hem de benim daha rahat çalışmama sebebiyet veriyor. Onun için eğer portre fotoğrafı çekmiyorsanız sokakta böyle yaklaşımlar daha doğru olacaktır. Ama çevresel portreler istiyorsanız o zaman mutlaka zaten insanlarla iletişim kurun, onlardan izin isteyin. Çünkü bu izni istemezseniz sadece bir görüntü avcısı olmuş olursunuz ki zaten insanları, fotoğraflarını çekilen insanları rahatsız eden konu da budur. Yani bir insanın fotoğrafını çekip hemen kaçmak zaten bir görüntü hırsızlığı oluyor. Ama onunla iletişim kurarsanız o zaman o çevresel portre çalışması haline gelebilir. Biraz daha sokaklarda rahat çalışmak için özgüvene de sahip olmak lazım. Yani sizin duruşunuz, yaptığınız hareketler çevredeki insanları rahatsız ediyorsa işte o zaman tepki almaya başlıyorsunuz. Ama kendine güvenen bir fotoğrafçı zaten lensini doğrulttuğu yeri çok iyi bilir. Yani demin dediğim gibi ben aslında o mekanı fotoğraflıyorum. Yani asıl amacım oradan gelip geçen insanların kimlikleri gözükecek şekilde onları dondurmak falan değil. Sadece ben onları insan öğesi olarak fotoğrafa eklemenin peşindeyim. Eğer siz gözlem yaparak, yani bulunduğunuz mekanda biraz vakit geçirerek, ışığı takip ederek ve kendinize güvenerek fotoğraf peşinde olduğunuzu aslında insanlara göstererek orada ilerlerseniz insanlar zaten sizi oranın bir parçası olarak görmeye başlıyor ve daha sonra tepki almıyorsunuz, daha rahat çalışmış oluyorsunuz. Onun için korkarak, çekinerek, ürkek tavırlarla çekip kaçarak falan hareketler yapmayın ki insanlar sizden rahatsız olmasın, sizi bir fotoğrafçı olarak görsün ve siz daha rahat çalışın. Göreceksiniz ki ilerleyen zamanlarda bu tavırlarınız aslında sizin özgüveninizin de yerine oturmasını sağlayacaktır. Evet, sokağa çıktık. Bazı kompozisyon öğeleri anlatmıştık geçen videomuzda da. Evet, bunların peşinde mutlaka koşuyoruz. Neden? Her zaman böyle etkili sahneler karşımıza çıkmayabilir. İşte burada ben kompozisyon öğelerini mutlaka arıyorum. Mesela ne arıyorum? Perspektif arıyorum. Derinleşen, bizden uzaklaşan perspektifler her zaman bizim işimizi görür. Bunlar da sokaklarda her yerde var. Özellikle yokuşlarda böyle derin perspektifler daha çok ortaya çıkar. Yani yokuşun başında da yokuşun altında da bu perspektifleri yakalayabilirsiniz. Ama sizin durduğunuz nokta işte burada devreye giriyor. Eğer bu noktayı bulduğunuz zaman, bir perspektif bulduğunuz zaman biraz ritim arayacaksınız. Aynı zamanda orada biraz vakit geçireceksiniz. Hemen çekip orayı terk etmeyin. Orada biraz zaman geçirmeye başlayın. Çünkü gelip geçecek insanlar o bulduğunuz zemine şekiller oluşturacak. Peki nasıl şekiller arıyoruz? Fotoğrafta karşıtlık, zıtlık her zaman bizim işimizi görür. Bu sadece kontrast dediğimiz şey parlak ya da karanlık arasındaki zıtlık değil, şekiller arasında. Yani birbirine ters yönde gelen insanlar, biri yüzü bize dönük, biri sırtı bize dönük gelip geçen insanlar bize zıtlık oluşturur. Ya da bir sokaktaki mavi boyalı bir sokakta evlerin olduğu yerde sarı giymiş birisi, kırmızı giyinmiş birisi hemen bize zaten renk kontrastı oluşturabilir. İşte bunların da peşindeyiz. Onun için belirlediğiniz o noktada vakit geçirin ve orada alt açıdan, bakış hizasından ve konumunuzu değiştirerek farklı farklı yerlerden aslında siz perspektifinizi derinleştirmeye bakın. Evet, bu çalışmaları yaparken fotoğraf makinenizle fazla ilgilenmeyin. Ne demek bu? Yani çektim hemen bakıyorum, çektim hemen bakıyorum. Bunları yapmayın. Evet, pozlamayı kontrol etmek için zaman zaman fotoğraf makinenize bakın. Işık koşulları çok değişmiyorsa zaten belirlediğiniz enstantane ve diyafram çok şaşmayacaktır. Dediğim gibi zaten mesela TV ya da S modunda enstantane önceliğinde ya da diyafram önceliğinde çalışırken ışık koşulları değişse de fotoğraf makineniz zaten bu doğru pozlamayı size verebiliyor. Onun için bunlarla çok fazla meşgul olup anları kaçırmayın. Özellikle de şu yanlışa hiç düşmeyin. Fotoğrafı izleyip silmek. Evet, bunları daha sonraya bırakın ki çünkü siz bu ekrandan göremediğiniz şeyleri daha sonra bilgisayar ekranında görmeye ve tekrar kadrajlarken fotoğrafınızın farklılaştığını görebilirsiniz.
Evet, ben sokağa çıkarken küçük ebatlı bir makine tercih ediyorum. APS çarpanlı bir makine tercih ediyorum ve tek bir lensle çıkıyorum. Bu tabii biraz uzun yılların verdiği bir tecrübe diyelim. Çünkü benim artık istediğim görüş açıları belirlenmiş oluyor belli bir vakitten sonra. Eğer sizin kit lensiniz varsa 16-50, 18-55 gibi zaten bununla çıkacaksınız. Ama benim tercihim mesela 20 milimetre, 35 milimetre ya da bazen 50 milimetre gibi açılar. Ben günlük olarak çıkacağım zaman bunlardan bir tanesini tercih ediyorum ve o açıyla fotoğraflara devam ediyorum. İşte bunu yaptığınız zaman aslında sizin görüş açınız daha da derinleşiyor. Ne demek bu? Çok fazla işte zoom'u olan bir objektifte biraz geniş göreyim, biraz dar göreyim derken aslında siz belirlemiş olduğunuz perspektifi kaçırabilirsiniz. Bunun yerine siz geriye giderek ya da siz ileriye giderek aslında farklı perspektifleri bulmuş olacaksınız. Sokaklarda aradığım bir başka şeyse doğal çizgiler. Evet, bu çizgiler ne demek? Beni hedefe yönlendiren, yani ilgi odağıma yönlendiren bazı çizgiler arıyorum. Bunlar baktığınız zaman ya da bakmayı öğrendiğiniz zaman her yerde görebileceğiniz şeyler. Mesela merdivenlerin korkulukları, yerdeki, asfalttaki işte yol çizgileri ya da parke taşlarının birbirlerine olan işte çizgileri. İşte bunların hepsi aslında var. Bunları kullanmayı bilmek önemli. Mesela yerdeki çizgileri görebilmek için alt açılardan yere kadar eğileceksiniz. Bu günümüzdeki makinelerin LCD ekranının hareketli olması zaten bizde bu avantajı sağlıyor. Yere yatmanıza gerek yok. Makineyi yere bırakıp LCD ekranını kaldırarak yukarıdan bunu kontrol edebiliyorsunuz. Ya da merdivenlerde, bazı merdivenlerde üst açılardan çekmek için daha yüksek bir yere çıkabilmek. İşte bunları gördüğünüz zaman o çizgiler sizi bir ilgi odağına zaten götürüyor. Bunları da kullandığınız zaman etkili sokak fotoğraflarını hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Peşinde olduğum bir başka şey de diğer videolarda anlattığım gibi katmanlar, çoklu katmanlar eklemeye çalışıyorum fotoğraflarıma. Yani ön tarafa aslında bir şey daha almaya çalışıyorum. Bu da yine her yerde var. Özellikle dokusu olan duvarlar, işte elektrik direkleri bile bazen bize bir hemen ön planda katman haline gelebiliyor. Ya da zeminler, yani parke taşları, Arnavut kaldırımı dediğimiz eğer böyle sokak varsa harika oluyor zaten. İşte böyle şeyleri ön plana aldığınız zaman ve biraz daha bunlar flu olduğu zaman hemen size bir katman olur, ilgi merkezinizi de destekler. Evet, katmanlar fotoğrafçılıkta aslında ustalaşmanın da bir başka formülü demiştik. Neden? Çünkü fotoğraf hep iki boyutludur ama üçüncü boyut hissini ya biz ışıkla hallediyoruz ama her zaman dediğim gibi böyle ışıklar gölgeler oluşturacak nitelikte olmayabilir. O zaman bu katmanlar daha fazla işimize yarıyor. Hemen ön plana bir şey alıp diyaframınızı biraz açtığınız zaman, yani işte 3.5 2.8 yapıp O duvara biraz daha yaklaştığınız zaman zaten alan derinliği değil mi oluşmaya başlıyor. Sığ alan derinlikleri oluşuyor. İşte böylece daha derinlikli sokak fotoğraflarının sırlarından bir tanesi de demek ki buymuş. Evet, ben sokağa çıktığım zaman meydanlarda daha çok insanların yoğun olduğu, yani geniş perspektiften olayları görebildiğim yerlerde çekim yapmaya başlamayı daha çok seviyorum. Çünkü gözlem daha fazla artıyor o zaman. Odaklanacağım yerleri, yani kadrajıma sığdıracağım çerçeveleri gözümle oradan kestiriyorum. Daha sonra konulara yaklaşmaya başlıyorum. Özellikle bu meydanlarda mesela kuşlar varsa zaten bunlar bana öğe olarak fazlasıyla yetmeye başlıyor. Çünkü özellikle kuşların havalanması, uçması, güvercinler, martılar, bunlar zaten kompozisyonumu tamamlayan birer öğe haline geliyor. Aynı zamanda daha önce bahsettiğim katman olarak da bu kuşları kullanabiliyorum. Ön plana gelecek güvercinler mesela arkadaki olayı, mesela bir çocuk güvercinlere yem veriyor ya da onları kovalıyor. İşte böyle sahneler zaten sokak fotoğrafçılığında etkiyi hemen arttıracaktır. Sokaklarda aradığım şeylerden bir tanesi de sokak çalışmaları, grafitiler. Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü o kadar güzeller ki adeta şehrin içerisinde bize ayrı bir çerçeve alanı sunuyorlar. Bunları zaten bir çerçeve alanı, bir kadraj alanı, zemin olarak kullandığınız zaman onların önünde cereyan edecek olaylar, insan hareketliliği zaten hemen bir etkili fotoğrafa dönüşüyor, sokak fotoğrafına dönüşüyor. Onun için bunları da takip etmek lazım. Bir de bunlar alt geçitlerde, tünellerde falan olursa adeta tadından yenmiyor. Çünkü bu alt geçitler bildiğiniz gibi tek yönden ışık alıyor. İki çıkışı var. İki taraftan da ışık alabilir ama ne oluyor? Bize daha çok yandan aydınlatmayı sağladığı için gölgeler oluşturuyor. İşte böyle yerleri mutlaka değerlendirin ve orada zaman geçirin. İşte burada mutlaka bu işin ekmeğini yersiniz. İnsan hareketliliği şehirlerde bir ritim duygusu oluşturur ama fotoğrafçı bunu uzaktan takip eden ve o anı donduran kişidir. Ama sadece bu hareketliliği dondurmanız gerekmiyor. Çünkü ritim katmanın bir diğer yöntemi de insan hareketliliğinin fluluğudur. Zaten insanların, dediğim gibi daha önce, ben kimliklerinin peşinde değilim. Yani onların yüzlerinin peşinde değilim. Bunun hikayeye dönüşmesi için bazı durumlarda lazım olabilir. Ama her durumda buna ihtiyacım yok. O zaman ben şehri bir zemin olarak kullanıp onun altında gelişen olayları flu olarak fotoğrafıma aktarmak isteyebilirim. İşte bu durumda da Düşük enstantaneler, özellikle de 15'in altı, 8, 6, 4 gibi enstantanelerde biraz daha nefes kontrolü yaparak, yani tripod taşımıyorsam ki taşımayı çok sevmiyorum hepimiz gibi, o zaman biraz daha makinamı sağlam tutup aynı zamanda da nefes kontrolü yaparak işte biraz daha insan hareketliliğini, flu, hatta hayalet görüntüler oluşturarak aslında zeminimin benim şehir olduğunu, altında da bir hayatın aktığını fotoğraflarıma aktarabiliyorum. Kendinize ait bir görme biçimi oluşturabilmek için bu pratiklere ihtiyacınız var. Evet, ben sokağa çıktığım zaman neleri aradığımı, tecrübelerimi size aktarmaya çalışıyorum. Siz de bu alıştırmaları, pratikleri mutlaka yapın. Ben bazen hatta bazı yerlerde boş sokakları fotoğraflıyorum. Niye? Çünkü bir zemin arıyorum. Bulunduğum şehirdeki zeminleri kontrol ediyorum. Siz de bunları yapın. İnsan hareketliliği yokken o sokakları fotoğraflayın. Daha sonradan da gidip o hayatı işte o zeminle beraber şekilleri bulmaya çalışın. Bu sizin için önemli bir çalışma olacaktır. Evet, bu anlattıklarımız doğrultusunda artık fotoğraf için sokaklarda ne aradığınızı biliyorsunuz. O zaman hep beraber sokaklara çıkın, fotoğraf çekmeye başlayın. Aynı zamanda sokak fotoğrafları gerçekten de ileriye bırakacağımız görsel birer mirastır. Çünkü belge niteliği taşır. Onun için şehirlerimizin bu dönemki halini bir fotoğrafçı olarak belgelemeyi de kendinize bir misyon olarak kabul edin. İyi ya da kötü fotoğraf çekiyorum değil. Ben bu şehri bu yıllarda fotoğrafladım, bu hayatı fotoğrafladım diyebilirsiniz o zaman. İşte bu duygularla bu videonun da sonuna geldik. Tekrar sokak fotoğrafçılığı ile ilgili, başka fotoğrafçılık türleriyle ilgili yeni eğitim videolarımız devam edecek. Takipte kalın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.